Merhaba, ben Seda Bildik Erdoğmuş, yüksek mimarım. BizBizze Kadınlar İçin Fikir ve Destek Derneği Başkanıyım. BizBizze de biz kadınların sosyal ve ekonomik hayata katılması için bir takım faaliyetlerde bulunuyoruz. Koçluk, mentörlük, eğitim çalışmaları ve rehberlik servisi veriyoruz. Bu yaptığımız çalışmalarla birlikte kadınların toplumsal yaşamda güçlenmelerini hedefliyoruz. Program aracılığıyla girişimcilik olsun, istihdam alanında olsun becerilerini arttırıyor, eğitim alıyor ve kendilerini daha güçlü hissediyorlar. Pandeminin etkisiyle BizBizze programını yurt sathına yayabilmek için hibrit bir eğitim programına geçti. Verdiğimiz servisleri online ve yüz yüze olarak dizayn ettik. Bu nedenle de Türkiye'nin dört bir yanına programı açabildik. Programı Türkiye'ye açtığımız zaman on beş farklı kentten katılımcımız oldu. Kanada Konsolosluğu'nun açtığı hibe programıyla beraber bu programı hayata geçirebildik. Kadınlar bu program aracılığıyla toplumsal hayatta daha fazla aktif olsunlar, kendilerini daha güçlü hissetsinler ve bir ağın parçası olarak görsünler istiyoruz. Eğitimimizi tamamlayan BizBizzeli kadınlar bizim BizBizze ağımıza dahil oluyorlar ve bu ağ aracılığıyla kendi sorunlarını kendisi gibi yaşayan diğer arkadaşlarıyla beraber çözüm üretiyorlar. BizBizzeli olan herkes hep birlikte daha güçlü diyoruz. BizBizze'nin çalışmalarının en güçlü yanı gönüllülerimiz bizim. Destekçilerimiz, çeşitli sorunlarımızı çözmemizde networklerini kullanan insanlar.
Ben Semra Ulubay, uluslararası ilaç sektöründe otuz beş sene görev yaptım. Daha sonra da BizBizze Derneği ile tanıştım. İlk adım görüşmelerinde e, bu girişim, kadın girişimci adaylarıyla görüşme yapıyorum. Ve orada e, bir takım değerlendirmeler var. O değerlendirmeleri de göz önünde bulundurarak aday girişimcilerin eğitime e, katılmalarının uygun olup olmadığıyla ilgili bir ön görüşme e, ile ilgili görevde bulunuyorum. Çok heyecanlanıyorum, çok eğleniyorum. Çok mutluyum sizlerle olmaktan ve bu kadın girişimcilerle tanışmak beni çok heyecanlandırıyor, çok umutlandırıyor. Çok mutluyum, iyi ki varsınız.
Merhaba, ben İlknur Ergün Tuncay. Tekstil mühendisiyim, akredite KOBİ danışmanı ve yönetici takım koçuyum. BizBizze programında yer almak bana e, çok güç veriyor. Aynı zamanda fayda sağladığım için e, kadın girişimcilere de çok mutlu hissediyorum. Bence sihirli bir dokunuş, kız kardeşlik e, ve beraberliğin gücü.